Merhaba, benim adım Halit'tir. Kerküklüyəm. 19 senedir İstanbul'da yaşayıram. Danışmanlık ve tercümanlık işi yapıram burada. 52 senedir ömrüm. 7 yıl evvel geldim, bir gün güzgüye bakırdım. Farkında var idim ki böyle yavaş yavaş saçlarım tökündü. Hafif olurdu. Yani gün be gün buram boş olurdu. Ön, öş taraf. Çok düşündüm. Tefkir edirdim. Ne edim, ne etmeyeyim. İşte ahirinde internete girdim. Karar verdim saçımı ekim. Ahir illerde yani gezdiğim burada İstanbul'da devamlı şapka takırdım. Ne için? Keçeliğim gözükmesin. Arkadaşların yanına giderdim, derler aha bunun saçı yok. Keçel Halid geldi. İndi yok. Allah'a şükürler olsun. Saçım çıkandan sonra bambaşka bir Halid oldum. İnternetten çok hastanelara baktım. Saçım için çare görüm. Kimi ilaç kullandım. Faydasız idi. Şampon var idi. Habler var idi. Kapsül var idi. Onları aldım. Hiç fayda etmedi. Sonra bir neçe tane hastaneye baktım. Çevre hastanesine aklım ona kesti. Dedim illa ki gelirim buraya. Bir arvad vardı orada. Müdireydi orasını. Oranın müdiresiydi. İsmi Fatoş Can'dır. Allah razı olsun, çok yardımcı oldu bize. Dedim saçı çok güzel bir şekilde yapayım ki böyle bir numune olasan, nemudeci olasan, ya da sen memlekete gittiği zaman ya da arkadaşlar yanına gittiği zaman yani tanımazlar seni. Bilfiil bu bir yıl bir aydır ben buradayım, saçımı ekmişim. Gören beni diğer bak varuka girmişim. Saçımda oynarlar, çekerler. Çektikleri zaman saçımı görürler. Çarşıya gidende mesela Irak'a gittiğim zaman her zamanında neçe nefer gelir benimle hastanada saçlarını da edirəm, güzel güzel, memnun kalırlar. Çarşıya dönürler, Irak'a dönürler. Avrupa'dan da gelirler, aynen arkadaşlarım. Memnun kalırlar, dönürler.
Evvel günden geldim, hastanede kaldım 3 gün. O 3 günün içinde birinci gün ameliyatı ettiler. Sonra 3 gün kaldım orada. Hastanenin yemeği de güzel. Orada işleyenler de çok çok yardımcı olurlar. Birbirine müsaade edirler. Hastalara çok iyi bakırlar. Beni gören kimse demez bu 52 yaşındadır. Yani 30-35. Bazen arkadaşlar görmemişim çarşıda. Keçel olduğum zaman o vakitte indi saçtan görürler beni. Yani ha özlüdür, özlü tanırlar tanımaz. Bazı yok diğer bu özlü. Çünkü o keçel halini görmüş özün. Saç nereden çıktı? Hususan da gelendem güzgüye eski halıma bakarken baktığım zaman saç yok idi. İşte bu taraf tarırdım. Şimdi Allah şükürler olsun. Her yeri tarıram, memnunum. Buradan herkese tavsiyem budur. Hususan keçellere. Ya da saçın tökünüptü ya da tökünecekti. Az bir şey kalıptı. Gelsinler Çevre Hastanesi'ne İstanbul'da orada Fatoş ablanı sorsular. Fatoş abla nece mənə yardımcı oldu. Onlar da yardımcı oldu. Saçlarını, o keçellerini, eski resimlerini hepsini yırtarlar, atarlar. Bu hala geltiri Fatoş Can. İnşallah. Ve döndüklerinde çok çok memnun kalırlar. Onca deyirəm. Buyursunlar.